Herkes arkasına yaslansın. Birazdan astrolog Elvan zengin olma ritüeli verecek. Aşk hayatını mis gibi bir hale sokacağız.
Evet. Ve bu yüz altmış altı yılda bir oluyor. Bu çok acayip bir şey.
Öyle mi?
Tabii yüz altmış altı.
yüz altmış altı yılda ilk kez bize denk geldi.
Evet.
Zaten bir daha da gelmeyecek.
Yani ilk defa iyi bir şey denk geldi diyorum. Hatta şükür meditasyonu vardır. yirmi bir gün boyunca yaşadığın her şeye teşekkür edersin ve şükredersin. Ve sonunda gerçekten o yirmi bir gün sonunda şöyle şeyler yaşıyorsun. Kadar.
İnanılmaz bir şey söylüyor şu anda. Delirmiş Elvan.
Bir takım krizler, skandallar açığa çıkacak. Niye açığa çıkacak? on ikinci evde sekiz Kasım'da ay, ay tutulması var.
Eyvah.
E, ve Türkiye'nin on ikinci evinden Mars retrosu geçiyor. Bu ne demek biliyor musun?
Efendim Bircan'ın Gözünden programına hoş geldiniz. Bu hafta yanımda astrolog Elvan var. Hoş geldin Elvan.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Vallahi çok iyiyim. Hep Nisan ayını bekliyordum iki bin yirmi ikide. Çünkü Ocak ayı çok süründürdü hepimizi.
Hmm.
Ben de sürünüyordum. Bayağı e, ciddi anlamda bir rahatsızlık geçirdim.
Gerçekten mi?
Ee, evet yani.
Hepimize niye Ocak kötü geldi? Daha başlar başlamaz gol atmadı mı? Nisan ayını bekliyordum. Mecbursunuz. Nisan'da koyacaksınız diyor yani şu an şeyi.
Evet.
<laughs> Tamam. Biz de zaten Nisan'da seni almayı bekliyorduk. Niye Ocak bizi süründürdü?
Çünkü Venüs retrosu vardı ve yıla, bir yıla hani nasıl başlarsanız o enerji biraz kalır ya, hep onu deriz.
Hmm. Hı, hı.
Astrolojide de e, Venüs retrolu bir yıla girdik ve Oğlak'ta bir Venüs retro. Bu ne demek astrolojide?
Ne demek?
Maddi olarak kaygılar, endişeler, kendini değersiz hissetme. Ocak ayında muhakkak hepimiz böyle şeyler yaşadık. Ya ilişkide değersiz hissettik
Ben karar verme aşamasındaydım. Çok kafam, kafam, kafam böyle.
ve net karar veremezsiniz. Zaten Ocak ayında verilen kararlar sonrasında değişir.
He, öyle mi?
Değişmiştir.
Bazen benim kararlarım hep değişiyor. Beni boş ver. Peki şimdi ne olacak bize? İyi miyiz şu anda?
Şimdi e, Allah'tan güzel bir tarihe geldim ben.
Nisan.
E, kötü şeyler anlatmayı artık çok sevmiyorum. Çünkü biraz o enerjiyi de yayıyoruz ya.
Ama bize doğruları söylemelisin.
Kendi doğru söyleyeceğim.
Bir kere herkes arkasına yaslansın. Birazdan astrolog Elvan size zengin olma ritüeli verecek. Ve aşk hayatını mis gibi bir hale sokacağız.
Evet.
Onun da ritüeli var mı?
Aşk frekansı var tabii.
Ne yapacağız ya?
Şimdi enerjimizi aslında aşk enerjisini biraz yükselteceğiz.
Ha.
Sevgi enerjisini yükselteceğiz ki o enerjideki insanları hayatımıza çekelim. Bereket de böyle. Hani para parayı çeker diye aslında boşuna demiyorlar.
Doğru değil mi?
Ee, ne yapıyoruz? O e, diyelim ki sen beş trilyonluk bir jip almak senin için hayal geliyor. O her zaman hayal olur. Ama gerçekten buna inanıp bunu gerçekten ya ben zaten alacağım, o benim, alıyorum diyen insanlara baktığınızda ama hayatında bir gün onu başarmıyor mu?
Deli diyorlar ama o zaman. Başarıyor, o zaman biz onlara deli diyoruz.
Başarıyor. Evet.
Peki, şimdi başlayalım. Nisan'da Nisan'ın yirmisi çok önemli dedim biraz önce konuşurken.
Evet.
Neden? Bunların hepsini anlat.
Şimdi aslında Nisan başından itibaren şu an yavaş yavaş o etkileri yaşamaya başladık. yirmi Nisan'a kadar Jüpiter'le Neptün, bunlar çok güzel gezegenler. Böyle bolluk getirir, bereket getirir, iyimserlik getirir, refah getirir. Bunlar kavuşuma gitti. Ve Balık burcu. Balık burcu çok önemli Jüpiter Neptün için. Çok güçlü olduğu bir alan. Ne demek biliyor musun? İlahi mesajlar, ilahi şifalanma, hatta sağlıkla ilgili bile. Yani şu an söylerken bile tüylerim diken diken oluyor. Yani çok diyelim sağlıkla ilgili kötü durumda olan var, işte, e, şifalanmaya ihtiyacı olan var.
Hı hı.
Bunların, e, dualarla, dileklerle bir de çok mübarek güzel de bir aydayız. E, bütün o niyetin, e, kolektif şifanın geleceği bir dönem. Yani dualarımızın, dileklerimizin çok hızlı bir şekilde karşılığını alacağımız dönem demektir balıkla kavuşumda olması ve bu yüz altmış altı yılda bir oluyor. Bu çok acayip bir şey.
Öyle mi?
Tabii yüz altmış altı.
yüz altmış altı yılda ilk kez bize denk geldi.
Evet.
Zaten bir daha da gelmeyecek.
Yani ilk defa iyi bir şey denk geldi diyorum. Yani <laughs> hep böyle işte Plüto Jüpiter kavuşumu yaşadık. E, işte pandemi başladı, o başladı, bu oldu. İlk defa, e, <laughs> bu dönem, bu jenerasyon iyi bir şeye denk geldi.
Kedi odada bir fare tuttun yani, anladın mı? <laughs> Jüpiter.
O da bu ay. O yüzden bu ayı çok iyi değerlendirsin herkes.
Değerlendirmek için ne yapmamız lazım?
Şimdi bence ne yapmalıyız? Öncelikle her burca göre değişmiyor aslında.
Her burca göre değişiyor mu etkiler? Hmm.
Kişi çünkü sen Oğlak burcusun, işte ben Aslan burcuyum. E, diyelim İlayda Kova burcu. Hepimizin farklı enerjileri var. Tamam, burçlara göre, işte doğum haritasına göre o enerjinin ne kadar yüksek, ne kadar düşük olduğunu görebiliyoruz. Ama sen, e, doğduğun enerjiyle kalmıyorsun. O enerjiyi yükseltebilirsin. Çünkü senin iraden var, bilincin var, farkındalıkların var.
Hmm.
Ne yapacağız? Bir kere her sabah şükrederek kalkacağız. Bu çok önemli. Hatta şükür meditasyonu vardır. yirmi bir gün boyunca yaşadığın her şeye teşekkür edersin ve şükredersin. Ve sonunda gerçekten o yirmi bir gün sonunda şöyle şeyler yaşıyorsun. Hayatında, e, gerçekten teşekkür edebileceğin olaylar gelmeye başlıyor sana. Yani bu frekansı değiştiriyorsun çünkü.
Hmm.
Olumlu bakmaya başlıyorsun. Hayatın çok kötü olsa bile, yani yatak döşek yatıyor olsan bile ya da borç batağında olsan bile ya da sevgilin terk etmiş olsa bile, e, biraz bir şeyleri kabul edip negatif olan şeyler tamam oldu, bugüne kadar yaşadım.
Ya.
Oraya bir çizgi çek bugünden itibaren. Yani bu videoyu izledikleri andan itibaren bir çizgi çeksinler bence.
Evet.
Bunu yapsınlar ve yirmi bir gün, şimdi Nisan'daki etki devam ediyor. Nisan sonunda da aslında yirmi yedi, yirmi sekiz bu tarihleri de vereyim, not alsınlar.
Tamam.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Nisan tarihlerinde de Jüpiter'le Venüs kavuşuyor Balık'ta. Bu da aşk demek. Bu dönemlerde mesela aşk ritüeli. Aşk enerjisi çok kuvvetli.
Ay tarihi bir daha söyle. yirmi yedi.
Hemen yirmi yedi ila otuz Nisan arası. Bütün o günlerde, o bir hafta zaten orada otuz Nisan'da Boğa burcunda bir güneş tutulması var.
O bir hafta. Hmm.
O da yılın en şanslı güneş tutulması. Şimdi tutulmalardan genelde korkarız.
Evet, kötü oluyor.
Çünkü depremleri tetikler, yerin manyetik alanını etkiliyor.
Evet, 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 evet. Evet.
Ee, işte iflaslar, savaşlar, e, bombalar, bir sürü sert enerjiyi tetikliyor. Hatta Astrolojide denir ki bir insan bir tutulmayla dünyaya gelir, bir tutulmayla dünyadan gider hesaplamalara göre. Gerçekten de bunlar çok çalışıyor hayatımızda.
Ya.
Çok kadersel etkiler.
Ay evet ama
Ee, bu Boğa burcundaki güneş tutulması özellikle burçlar olarak da şanslı burçları sayacağım. Boğalar, oğlaklar hadi iyisin, oğlak burçları, başaklar, e, akrepler, kovalara iyi gelecek bir enerjiye sahip, iyi değerlendirsinler.
ya.
Çok şifa alacaklar, bereketleri artacak. E, çocuk, evet ve çok fazla evlilik.
otuz Nisan'daki güneş tutulmasından bahsediyorsun.
Siz de bu dönemlerde çok fazla magazin dünyasında da görüyorsunuzdur. Bu yıl sürekli bir ilişki, sürekli bir birliktelik.
Evet. Özellikle yaza çok hazırız.
İşte bunların hepsi otuz Nisan'daki tutulmayla birlikte çok evlilik, çok çocuk haberi.
Hmm, öyle mi?
Bir anda aniden çocuk hamilelik haberleri alacağız.
Allah Allah.
Ee, biraz o aileyle ilgili yuva kurma, aile kurma bu enerjiyi çok tetikliyor. Ee, aynı zamanda maddi olarak da zor durumda olan kişiler mesela beni dinlesinler ve bereket ritüeli vereceğim onlara. Bereket ritüelini yapsınlar, para ritüeli yapsınlar.
Birazdan bereket ritüeli yapacağız.
Ee, ben para istemiyorum, bana aşk lazım diyenler için aşk ritüeli vereceğim.
İkisi aynı anda var mı aşkım?
Ee, ikisi aynı anda <laughs> ikisi aynı anda oluyor mu?
Hiç gözü doymayan bir...
Ee, Valla olabilir ama şu var. Şimdi aşkın frekansı ve enerjisi farklı. yirmi bir gün boyunca ona odaklanmalarını isteyeceğim.
Hmm. E yirmi bir günde para yaparız.
Hah mesela. Hah.
Yani e, yirmi bir gün aşkla ilgili ritüel yaptıktan sonra parayla ilgili de.
Evet. Sonrasında yapabilir ama önceliğine bağlı.
Yani önceliğine de bağlı tabii. Önce parayı da yapabilirsin.
Önce parayı mı istiyorsun? Önce aşkı. Aşk bu arada şöyle de bakmak lazım. Kendinizi sevmekle de alakalı bir şey. Yani kişi gerçekten kendini ne kadar çok sever ve ne kadar çok değerli hissederse o kadar çok çevresindeki insanlar da onu böyle bir hayranlıkla görmüyor mu?
Hmm.
Hayran olmuyor mu?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok doğru söylüyorsun. Nasıl güzel uyanırsam öyle güzel gidiyor enerjim.
Evet ve insanlar sana yardım edecek insanlar çoğalır. O gün güzel insanlarla karşılaşırsın.
Hayranların çoğalır. Evet evet.
Bunu talep edebilirsin bu arada. Aslında böyle sihirli sözcükler var. Yani bunları talep etmek için.
Ay lütfen bize söyle bunları, tamam mı?
Mesela sabah kalktın. Bu, bu yirmi bir gün Nisan ayı, hemen notları çıkarın.
Ay dur. Not alın çabuk.
Kalemleri, kağıtları çıkarın.
Sabah kalktın.
Nisan ayında sabah kalktınız.
Evet.
Ee, öncelikle diyorsun ki bugün ben kime katkı olurum? Kim bana katkı olur? Ee, ben hep mesela dua ederim. Şey derim. Allah'ım bana yaşama enerjisi ve yaşama sevinci ver. Hep böyle dua ederim. Çünkü o sevinç çok güzel bir şeydir.
Ay amin.
Hem şifa, hem ruhi, ruhen, hem akli olarak şifa, hem bedenen şifa.
Amin. Tabii.
Hep bunları dilerim. Dileyin. Bu arada dua edin. Yani dilek dileyin, dua edin ama her sabah bence e, bunları ya yazılı, yaz, yazmak da çok etkilidir, etkili bir yöntemdir.
Öyle mi?
Yazarak aslında o enerji frekansına girmeye başlarsınız. Her gün yazabilirsiniz ama şöyle yazacaksınız. Ee, örneğin çok sağlıklıyım. Şu, şu değil, çok sağlıklı olmak istiyorum değil. Çok sağlıklı olacağım değil. Şimdiki zamanı kullanacağız.
Çok sağlıklıyım.
Çok sağlıklıyım. Ee, aşk dolu, tutku dolu bir partnerim var.
Beni çok seven, çok sevdiğim bir partnerim var. Ee, ya da bir eşim var, bir hayat arkadaşım var.
Bunları söyleyeceğiz.
Ne diliyorsan. Ya ben sana şunu söyleyeceğim.
Ha, yoksa da deli gibi.
Yoksa da dile. Yani hatta adamı tarif et. Gerçekten. Yani ne istiyorsan çalışıyor bu arada. Aşk ritüeli.
İlayda yaptın mı?
İlayda, e, İlayda'yı evlendiriyoruz.
Kız bir dakika, çok heyecanlı. Şimdi diyelim yoktu. Yani sevgilin yoktu. Kalktın. Allah'ım ne güzel, Allah'ım ne kadar yakışıklı bir sevgilim var ya. Çok teşekkür ederim. Çok dedin deli gibi evde. Demedi mi annen senin sevgilin mi var salak? Demedi.
Yaptı ve gerçekten bu arada e, iş görüşmesine gelirken dedi ki ko, e, şey e, boynunda benim aşk taşı pembe pembe kuvarstır. Pembe kuvars kolyem. Hocam dedi ben dedi bu dedi kolyeyle sizin dediğiniz ritüelleri yaptım. Ve dedi altı ay sonra biriyle tanıştım. Anlattığı da böyle bir beş altı ay önce.
E
altı ay sonra biriyle tanıştım. Tanıştığım kişinin işte burcu şöyleydi, ben özelliğine kadar niyetimde yazmıştım.
Burcu ne?
Başak Burcu ama yükseleni Boğa. Boğa dönemi yaptım.
Öyle mi istiyordun?
Öyle.
Aa.
Ve e, evleniyorlar burada, evlenecekler. Evlendireceğiz onları, evet.
Ay resmen çağırmışsınız ya adama. Böyle olur mu? Adama da bir soraydınız ama böyle olur mu canım?
Adam da istemiş bence.
Hayır Mert işte sabah kalkıyor benim işte e, yükseleni boğa olan e, Başak Burcu e, sipariş veriyor. Adamın konudan haberi yok. Hayda şimdi
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Ben kendi adıma da o kadar hani detayını vermem ama fiziksel özelliğine kadar yazdığım kişi bir yıl sonra gerçekten karşıma çıktı. Fiziksel özellik. Göz rengine kadar.
inanılmaz bir şey söylüyor şu anda delirmiş Elvan.
<laughs>
Göz rengine kadar
Yazdım.
ya kan hanımlar. <laughs> Tamam baştan alıyorum.
Evet.
Nisan'da kalktım. Ben bugün kime çare olurum neydi?
Tamam. Öncelikle bir e, katkı. Katkı çok önemli.
Katkı olurum. Ha.
Kimler bana hayatımda katkı olur? Bu maddi olabilir, manevi olabilir. Hepimizin desteğe ihtiyacı var. Bunu dileyin. Özellikle iş hayatında mesela yalnız hissediyorsanız dileyin. Maddi olarak yalnız hissediyorsanız dileyin.
Tamam.
Ama bir yandan da şunu diyeceksiniz. Hani ben de kimlere katkı olabilirim? O gün biri sizden yardım istediğinde de o yardımı geri çevirmeyeceksiniz.
Hmm.
Ritüellerin diğer ucunda şu vardır. Evrensel dengeyi korumak lazım. Çünkü ritüellerde şöyle yapıyoruz aslında. Evrenden bir şey talep ediyoruz.
Evet.
Şimdi bir şey talep ettiğimizde karşı tarafa bir şey vermezsek o denge olmaz. Hani hep bana, hep bana işte de olmaz.
Olmaz tabii. Alışveriş olmaz.
O yüzden e, mesela niyet ettik. E, hayatıma, e, hayatımda çok sevdiğim, çok sevildiğim. Neye niyet ediyorsun? Mesela ben böyle niyet ediyorum. E, tutku dolu, aşk dolu, benim gözümün içine bakan, bana çok değer veren, kıymet veren bir adam var. Var ama. Yo, olacak değil.
Var diyorum.
O var.
Var diyorum. Deli gibi diyorum. Şimdi babam yanlışlıkla duysa nerede bu kadın? Gelsin bir elimizi öpsün der mi? Demer. Demez mi?
Öpecekti.
Öpecek.
Çok tatlısın ya. Peki.
Bunu yap ama bunu muhakkak yirmi bir, en az yirmi bir gün boyunca ve Nisan ayı çok şifalı olduğu için yapın. Gerçekten ilahi bir şekilde, nasıl diyeyim, bir insan aracılığıyla karşınıza çıkabilir.
Allah Allah.
Hiç beklemediğiniz bir yerde bir iş görüşmesinde ya da bir restoranda bir arkadaşınız aracılığıyla çok acayip bir tanışma yaşayabilirsiniz. Bu ay mucizelere inanın çünkü gerçekten çok mucizevi bir ay.
İleride sürekli kafanı ka- şey, sallıyorsun, farkındayım yani. Adamı siparişle getirmişsiniz. Resmen bu ikisi enişte, bu ikisi sana çalışmış. Yıllar sonra başını yakmışlar. Neyse, para da mı böyle?
Bereket içinde diyeceksiniz ki e, hayatıma bolluğu, sınırsız bolluğu, bereketi e, çekiyorum.
Aynı.
E, ne, ne talep ediyorsunuz? Aslında onu söyleyebilirsiniz. Mesela kırmızı renkli bir araba talep ediyorum. Ne?
Benim kırmızı renkli arabam var.
Hah, var.
Var diyeceğim.
Evet evet, kırmızı renkli, şöyle şöyle, üstü açık. Ve gerçekten bu arada ben mesela bunu şeyde yapmıştım. Hıdrellezler de çok çalışır.
Evet, kaçırdık ya.
Hıdrellezlerde ritüeller yaparız ya böyle. Ama şimdi Mayıs, Mayıs'ta geliyor.
Evet. Bir tane, evet.
Yine aynı şekilde mutlaka yapsınlar.
Evet.
O günün enerjisi de muazzam çünkü. Ee, hakikaten mesela bir yıl önce e, dedim ki kırmızı ama üstü açık. Ee, işte bir tane araba istiyorum ve çizdiğim arabayı rengine kadar bulup aldım. Bir yıl sonra. Ama tabii anında bir ayda olmuyor.
Olmaz.
Ama ona inanacaksın.
Ama olmuş. Bir yıl bir yıl.
Oldu. Bir yıl sonra oldu. Ha, ben çalıştım mı tabii ki de arabayı bedava almadım, para verdim ama aynı istediğim, talep ettiğim üstü açık arabayı aldım.
Gönlünden gel. Allah kaza bela vermesin.
Amin inşallah.
Bunu mesela tabii işlerimiz için de söyleyebiliriz.
Her şey için, sağlığınız için, hani bir ameliyatı olan olabilir, operasyonu olan, çok sağlıklıyım.
İşte.
E, bedenen, ruhen çok sağlıklıyım ve e, sahip olduğum her şey için şükrederim. Ya şükretmek gerekiyor, çok önemli.
Hmm.
Ve ne yapacaksınız? Bir şey daha, bu son tüyo. E, o gün içerisinde muhakkak birine yardım, bir e, sokak hayvanını besle. E, sana yardım isteyen, işte ne bileyim bir çocuk okutabilirsin.
Hmm.
E, neyse, gerçekten yardıma ihtiyacı olduğunu düşündüğün birine yardım et ki aslında bu bir kelebek etkisi. Şimdi sen birine verdiğinde kese, yani keseni boşaltıyorsun ki kesen dolsun aslında.
Hmm. O da öylesine. Dolsun.
Tüm mantık bu.
Biliyor musun, e, hep e, kim borç para istese istisnasız verdiğimde bana daha fazlası yatıyor.
Gelir.
Hayır, anında oluyor bu. Bunu çok denedim yani.
Mesela bu da senin enerjin. Mesela sen de bunu keşfetmişsin.
Ben kimseye borçlu kalmayı sevmem mesela. Benim matematiğim şaşar yani.
Ama Oğlak Burcu zaten net.
Hemen he, onu veririm. O benden çıktı ya mesela diyelim. Ben hemen diğeri doluyor mesela. Çok şükür Rabbime. De bu keseyle bu, bu, bu mu butterfly effect?
Evet. Tabii bir de para harcadığında da gelir aslında. Mesela para harcamayan, parayı tutan insanlar parasını yiyemez.
Evet. Yerini doldursun.
Ne kadar çok zengin olsa da parasını yemeyen insan var biliyorsun.
Ay evet, çok kötü, çok hastalık bir şey.
Bu çok kötü bir şey. Şunu deyin, paramı bereketle, sağlıkla, neşeyle, e, harcamayı nasip et bana Allah'ım. Hep, hep mesela böyle dua edin.
Amin, ne güzel.
Bu çok önemli.
Bir de hep Allah yerini doldursun derler ya. O işte o harcanan şeyin parasının gelmesi.
Evet, evet, evet.
Aa çok güzel ya.
Müthiş. Mesela bunları yaparken bir şey daha böyle ufak bitkisel tüyolar da vereyim. Çünkü bitkilerin de bir enerjisi var ve frekansımızı yükseltebiliyor.
Var değil mi?
Yani tütsülemek, bir şeyleri tütsülemek.
Ada, ada çayı falan.
Ada çayı, mesela ada çayını niye yaparız? Ada çayını e, mekanda diyelim negatif bir enerji var.
Neden?
Defne yaprağını da kullanabilirsiniz bunu.
Ama o para bir de berekettir Defne, değil mi?
İkisini de iki, iki işe de yarıyor. Aynen, defne para ve bereket e, enerjisini verir. Diyelim yeni bir ortama girdiniz, bir ofis. O ofisin bereketi olsun istiyorsunuz ama sizden önce çıkan insanların negatif enerjisi de orada olabilir.
Hmm.
Ee, diyelim çok konuk alıyorsunuz mesela buraya.
Evet, çok alıyoruz.
Ben mesela tütsülerim bir arada burayı.
E ama duman hiç gitmiyor. Bu sefer burası hep duman altı.
Evet. Ama e, tabii biraz ada çayı kokusu.
Şurayı, şuraları tütsüleyelim. Ada çayı ve ne?
Ada çayı, ada çayı yapacaksınız tütsü ama ada çayını yaparken mutlaka bir kapıyı bir camı açacaksınız. Çünkü o duman, o negatif çıksın diye.
Çıkacak.
Defne yaprağı yine aynı şekilde.
Hmm.
Defne yaprağını e, negatif enerji için, ev temizliği, mekan temizliği için, kendi bedensel, hani bazen biliyorsunuz nazar alıyoruz. E, enerjisel olarak modumuz çok düşüyor. Hatta bazen olur ya bir insanla konuşuruz, ay benim dersiniz enerjimi emdi.
Hı hı.
Çünkü gerçekten emenler var.
Ha.
Enerji vampirleri var işte böyle. Ener çünkü ener aslında bilerek yapmıyor. Bazı insanların enerjileri çok düşüktür, frekansları ve özellikle frekansı yüksek insanlarla iletişim kurmak isterler ki onlardan biraz alsınlar. Onu şuradan anlarsınız.
Hmm.
O insanla oturdunuz, kalktınız, sohbet ettiniz. Çok yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Olur bazen. Bilin ki alır.
Enerjini alır.
Onu mesela kapatmak için kendinizi belli doğal taşlar var. Hem onları kullanabilirsiniz. Mesela siyah turmalin vardır. Obsidyen taşı. Ee, şunu çok severim. Bunu da bu arada Ukrayna'dan almış.
Senin de her yerin taş.
Her, e, ben taş çok seviyorum.
Önemli şeyler mi bunlar?
Taş se- çok seviyorum. Sana da getirdim bu arada.
Bana da hediye mi getirdin?
Evet.
Pembe taş mı getirdin onunkinden? Pembe mi?
S- yok, dur bakayım. Sana mavi.
Benimki para mı?
Yok, sana mavi. Sana çünkü neden?
Benimki para mı?
Bu neşe, sağlık ve şans verecek.
Ay çok en güzeli ya. Aşktan zaten yandık hep.
Ve para para getirir bu arada. Dur.
Yok, parayı ben zaten söyleyeceğim.
Para zaten getirir.
Ee, kırmızı üstü açık arabam var biliyorsun. Ee,
Evet.
seneye, seneye de üç tane olacak. Deli gibi böyle konuşacağız.
Topaz taşı, Jüpiter'in taşı.
Aa topaz şey.
Tabii.
Hmm. Bu arada e, Bülent ablacığım, Bülent Ersoy, bana sarı topaz borcunuz vardı. Bak
Sarı topaz da zor bulunur. Çok değerli bir taş.
zaten onun sarı topazını kendisininkini getirecekmiş bana. İki yıldır yalan.
O da Jüpiter'in.
Hiç getireceğim diyor, getirmiyor. Bak gördün mü?
O ya mavi topaz.
Ben o zaman takıyorum.
Tabii.
Tenime değmesi mi gerek?
Tene değmesi daha doğrudur.
Tamam, ben içeri sokacağım şimdi. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay çok da güzel.
Sağlık, neşe, şans, bereket, topaz taşının özelliği budur.
Bu
Böyle kodla, yani bu enerjileri hayatıma çekiyorum.
evet çekeceğim. Ee, bunu şey yapalım.
Etkilerini yaz bana ama. Bunu bunu uygulama, uygula ve yaz.
Hayatım ben sana yirmi bir gün boyunca yazacağım. Sen yandın zaten de. <laughs> Onu söyleyeyim ya. Kırmızı arabayı alana kadar bittim biliyorsun.
<laughs> Eyvah.
Elvan ne oldu bizim araba?
Benimkini vereceğim en son.
Şişt, ne oldu bizim araba diye.
<laughs> Peki. Ha, böyle böyle. Evet, ne diyeceğim ben? Ee, sağlık.
Hayatıma sağlığı, bolluğu, bereketi ve neşeyi çekiyorum.
Hayatıma sağlığı, bolluğu, bereketi ve neşeyi çekiyorum. Tamam, çok güzel. Bu böyle kalsın da hiç çıkarmayayım değil mi?
Ee, şimdi şöyle, bu tabii altın kap, gümüş üzeri altın kaplama. O yüzden duşta, hani suya temas ettiğinde falan o şey olur.
Temas etmesin.
Duşta falan çıkarmak ve arada tütsülemek lazım.
Çıkaralım.
Çünkü hangisini?
Ben şunu çok beğendim ama. Şu kuşu.
Aa, Anka. Bu geliyor. Bu da geliyor. Bu gelecek.
Gelecek mi o bana?
Ee, üreteceğiz. Ürettiğimizde ilk partiden sana yolluyorum bunu.
Ay çok teşekkür ederim.
Anka kuşunu.
Tamam.
Anka'da kendi küllerinden doğmak aslında.
Evet, çok da güzel duruyor. Ben tene yapışan şeyleri çok severim. Peki şimdi e, bu Nisan otuzundan sonra otuzuna kadar çok güzel bir şeyler.
Ne olacak?
Sonra ne olacak? Biz kötüleşeceğiz mi yine?
Şimdi. Yok, şöyle bir şey olacak. Tabii e, yılın en şifalı ayı bu. Bu ayda bence olumlu adımlar atarsanız uzun vadede zaten size faydalı. Ya da işte bir ilişkiye başlamak, e, ticaret, tabii ticarete başlamak.
Ticarete başlarsak.
Özellikle de biraz daha böyle e, spiritüel alanlarda e, doğru hamleler yaptığınızda çok e, varlık elde edebilirsiniz. Çünkü bu, bir de şu var, şunu da söyleyeyim.
Hmm.
Mesela bu ay doğacak çocuklar, çok özel çocuklar. Hani hamileler için söyleyeyim. Nisan ayı doğacak çocuklar. Ee, mesela bundan yüz altmış altı yıl önce ya da ondan önceki dönemlerde baktığımızda çok ünlü filozoflar ve spiritüel insanlar, Sigmund Freud, e, Nikola Tesla, bunların hepsi bu dönemlerde doğmuşlar.
Aa, öyle mi?
Bu enerjinin olduğu, yani dünyadaki, bunlar bu arada çok derin spiritüel insan, hem bilim insanıdır ama çok derin spiritüel tarafları vardır ve çok fazla insanın bakış açısını değiştirmişlerdir.
Ha. Tabii.
E, bu dönemde doğacak çocuklar yirmi yıl sonra dünyayı değiştirecek. Bu çok acayip bir şey.
Allah Allah, çok önemliymiş gerçekten. Nisan'da da kim doğuracaktı? Doğ Peki doğurmuş olan var olabilir.
Var mı?
bir Nisan itibariyle.
E, hayır. Evet, bir Nisan itibariyle doğan, dünyaya gelen çocuklar.
Olur mu? Var.
Hem e, çok merhametli, vicdanlı tipler olurlar. Hem dünyaya yardım eden, dünyanın belki e, hepimizin şifaya, dünyada şifaya ihtiyacı var ya.
Aa, hamileler.
Onlar da
Sıkın dişinizi. Nisan'da doğurun anacığım.
evet, yani kısmet. O çocuk da öyle geliyor tabii.
Kısmet tabii. Tabii orası öyle.
Şimdi bu böyle. Sonra ne olacak? Aslında burada Türkiye'yi de ilgilen... Bu arada bu tutulmalar hepsi, yani boğadaki tutulmalar, akrepteki tutulmalar, otuz Nisan'da güneş tutulması var Boğa burcunda.
Hı.
Bu Türkiye için olumlu bir tutulma.
Hı.
Özellikle finansal olarak, maddi olarak bir değişim dönüşüm yaşayabiliriz. Ee, bir takım hamleler yapılabilir.
İyi mi kötü mü?
Türkiye adına e, yeni başlangıçlar ve yeni adımlar, yeni anlaşmalar, yeni imzalar ve ekonomiyle ilgili de yeni yapılanmalar söz konusu olacak.
Hı. İyi o zaman.
Ee, bu on altı Mayıs'ta Akrep Burcu'nda bir ay tutulması var. Şimdi Kasım sonunu bir geri dönelim. Kasım sonu yaşananlar, Türkiye'de yaşananlar, ekonomik olarak ya da işte sistem olarak ya da halkın kendi içinde yaşadığı ne varsa e, Mayıs ortası Bunların etkilerini daha çok görmeye başlayacağız. Yani Kasım sonunda neler yaşadıysak, e, hem parasal anlamda hem fina-, evet, birbirine, birbirini çok etkiliyor, birbiriyle bağlantılı tutulmalar bunlar.
Hmm. Çünkü tutulma mı var akrep? Hmm.
O yüzden Türkiye'nin Kasım döneminde yaşadığı, e, hem ekonomik gündem hem siyasi gündemde ne varsa bunun sonuçlanması Mayıs ayında bulacak.
Yani akrep boğa.
Aksı. Birbirini tamamlaya-, tamamlayıcı akslardır.
Hmm.
Türkiye'nin zaten iki bin yirmi ikisi hem ekonomik olarak kendisini çok değiştirmesi ve dönüştürmesi gereken bir yıl. Ee, ve biraz o Mayıs ayı yine bu senenin, bunları da söyleyeyim, yirmi beş Ekim'deki güneş tutulması, e, Türkiye için çok önemli mesela. Tam Türkiye, yani Türkiye'nin tamamen değişime gideceği bir yıl, bir yıl aslında. Ve yıl sonuna doğru o değişimi çok hızlı bir şekilde hissedeceğiz biz.
Bu yılın
Bu yıl, bu yılın sonuna doğru hissedeceğiz.
Kasım'ı.
yirmi beş Ekim e, güneş tutulması. Tabii güneş tutulmaları Ekim başından itibaren etkisini gösterir. Yani yirmi beş Ekim diyorum ama Ekim başından itibaren Türkiye içerisinde ciddi değişimler, finansal anlamda olabilir, siyasi anlamda olabilir, ekonomik olur, ee, yine e, ünlülerle ilgili olabilir.
Hmm. Alanına girer yani etkisine.
Çok ciddi bir takım krizler, skandallar açığa çıkacak. Niye açığa çıkacak? on ikinci evde sekiz Kasım'da ay, ay tutulması var.
Eyvah.
E, ve Türkiye'nin on ikinci evinden Mars retrosu geçiyor. Bu ne demek biliyor musun? Gizli düşmanlıklar Türkiye üzerindeki gizli düşmanlıkların hepsinin bir bir açığa çıkacağı bir sonbahar ayı demek. Böyle de bir döneme gireceğiz aslında.
Hmm.
Bu, buna hazırlık yapılması gerekiyor. Yani bunu Türkiye'nin de kendi içinde hazır olması, işte, e, insanların da hazır olması vesaire, buna bir hazırlık yapılması gerekiyor.
Buna hazır olalım.
Kişisel olarak da aslında biraz e, sonbaharın işte o <clears throat> Ekim sonu, Kasım başı, Aralık, e, kafamızın karışık olabileceği, zihinsel olarak darmadağın olabileceğimiz, arkamızdan dönen entrikaları, krizleri, dedikoduları öğreneceğimiz bir dönem. Yani kimin bize gerçekten iyi niyetle baktığı, kimin arkamızdan iş çevirdiğini öğreneceğimiz bir süreç. Ee, öncesinde şunu yapmak lazım. Hani bazen böyle deriz ya, sezeriz de ya hadi ya deriz, boş ver, hani görmeyeyim.
Hmm.
Göreceğiz. Görmemiz gerekecek, gözümüze sokulacak.
Artık gözümüze sokulacak.
İşte aslında retrolar ya da işte tutulmalar bu yüzden oluyor. Diyor ki sen bugüne kadar şöyle şöyle e, affedersin kazıklandın, bir şeyler oldu, yaşadın. E, gör artık diyor. Ya görmek zorundasın ki, evet tokat gibi.
Tokat gibi.
Değişmen gerekiyor. Yani değişim böyle bir şey. Yani her değişim bir sancı getirir önünde. Bir doğum, yani şey gibi düşünebilirsin aslında bu, bu yılı.
Hmm.
Herkes şu şekilde düşünebilir. Doğum yapacak bir kadın. E, doğum çok güzel bir şeydir. Yepyeni bir şey çıkar ama öncesinde çok sancı çekeriz. Bir acı çekeriz. O bir doğum <laughs> sancısı.
Ay bana sor.
Ee, işte böyle bir süreç. O Kasım başı gibi o sancının böyle pik yaptığı dönemler de olacak. O yüzden herkes kendi ekonomik olarak da kendini e, biraz hani şey yapsın isterim, kollasın ya da ön, önden hazırlıklı olsun, planlarını yapsın.
Hazırlıklı olsun.
Yani plansız, e, sıkıntılı ya da böyle çok ütopik yatırımlarla ilgili kişiler de sıkıntı yaşar aslında.
Hmm.
Mesela iki bin yirmi bir öyle değildi. iki bin yirmi bir e, dijitalden de çok fazla insanların kazandığı, çok bir anda çok müthiş insanların zengin olup müthiş, bir anda battığı bir dönemdi. Bazıları çok hızlı kazandı.
iki bin yirmi bir değil mi?
Evet, iki bin yirmi bir öyleydi.
Evet evet. Tabii.
Ama bu yıl ne diyor biliyor musun? Elindekinin kıymetini bil ve özellikle de toprağın kıymetini bil diyor.
Allah Allah. Her gelen aynı şeyi söylüyor ya. Küçük bir toprak mı satın alsak, ne yapsak şuradan?
Toprak. Toprak, gayrimenkul, yani zaten bu ev fiyatları, gayrimenkul piyasası iki bin yirmi ikide de bu şekilde gidecek. iki bin yirmi üçe kadar, ortalarına kadar bu şekilde.
Artacak. Dolar?
E, hepsi öyle.
Ya.
Hepsinin ciddi anlamda bir e, değerlenişi, <clears throat> e, yükselişi. O yüzden herkesin e, böyle çok e, uçuk yatırımlar yapmak yerine elindekini korumayı öğrenmesi gereken, elindeki varlığın neyse onu değerlendirmen ve elindekini şükretmen gereken bir yıl. Onu öğretiyor bize, onu öğretecek hepimize zaten.
Hmm. Peki şimdi Elvan bir şey sor. Instagram adresini verir misin?
Astrolog Elvan.
Astrolog Elvan. O sayfaya mesela en çok ne soruyorlar?
Aşk. <laughs> Yani şöyle, aşk çok soruyorlar.
Ya kadın anlatıyor. Toprak değerlenecek, paralar kırmızı.
Vallahi.
Aşk. Herkesin derdi belli.
Herkes lavlanmak peşinde yani.
Lavlanmak peşinde.
<laughs> Aşk çok soruyorlar. Para soruyorlar tabii ki de. Ee, sağlıkla ilgili de çok soran var. Tabii sağlık, hani doktora gitmen gerekiyor ve tedavi olman gerekiyor. Ama ruhsal belki kendini iyi hissetmek için, enerji için. Bir de ben doğal taşlarla da çok fazla ilgilendiğim için taşları soruyor. Yani şu taş ne işe yarıyor, bu taş ne işe yarıyor?
Hmm.
Ee, onları falan soruyorlar. Onların da farklı bir enerjisi var ve tabii ne yapalım? Hani yeni ay geldi, ne ritüeli yapalım? İşte nasıl bir şey yapalım? Onu soruyorlar.
Şimdi her gelen arkadaşıma sorduğum bir şey var. Ben burcun ismini söyleyeceğim. Sen o burcun en belirgin özelliğini söyleyeceksin. Bakalım.
Tek kelime.
Tek kelime. Aynen. İkizlerde hep takılıyoruz ama hazırsan başlıyorum. Koç.
Cesur.
Boğa.
Keyifli.
İkizler.
Meraklı.
Yengeç.
Ağlak.
Aslan.
Seksi.
Kendi aslan.
<laughs> Herhalde kendimi şey yapacağım.
Başak.
Ee, güvenilir.
Terazi.
Ee, zarif.
Akrep.
Kaos.
Yay.
Seyyah. Gezgin.
Bir orada bir burada. Oğlak.
Work, work, work.
Allah Allah.
<laughs> Ama oğlak.
İş iş iş. Kova.
Ee, <clears throat> sınırları zorlayan.
Balık, balık iki cümle olsun çünkü onlar bize çok kırılıyor.
Günah. Evet, balıklar bana da çok kırılıyor. Herkese kırılıyorlar ama bu balıklar.
Evet, balıklar hep sonda kaldı. Şimdi balık, özellikle iki kelime.
Tamam.
Balık.
Tamam. Müthiş yaratıcılar ve sanatçılar.
Daha ne olsun balıklar ya, kırılmayın bize. Çok teşekkür ediyorum beni kırmayıp geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Ben e, Elvan'a kayıt arasında, siz görmediniz, belki de yayınlarız orayı. Bir var mı dedim şeyin, söyleyeceğin bir şey kötü, yangındır, depremdir falan. Ben dedi öyle şeylere hizmet etmek istemiyorum. Öyle şeylere hizmet ederseniz dedi sizin de hayatınız öyle olur dedi.
Ne için? Daha ne söyleyeyim ayol? Ha, ne anlamadım.
Öyle değil. Mesela bir gelen şey dedi. Yazın yangın çıkacak dedi yine.
Aa yok, öyle şey söylemem. Sö- bilsem de söylemem.
Öyle mi?
Çünkü ona hizmet etmek istemiyorum. Kaos.
Kaosa hizmet edin.
Hayatında kendini yaşıyor. O kim, kimse onu söyleyen kendi yaşamıştır sonra kaos. Çünkü bedel öder.
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet. Ben de ne meraklıyım. Yangın var mı, deprem var mı? Her hayatım kaos.
<laughs> Siz ritüellerden, bereketten, paradan falan.
Evet. O yüzden ne yapıyoruz? Hep güzel şeyler düşünüyoruz.
Tabii ki de hayatta krizler oluyor. Ya hepimiz yaşıyoruz.
Evet.
Yani ben de yaşıyorum ama şey gibi biraz bu. E, o enerji ve frekansı, korku frekansı çok hızlı yayılan, bilimsel olarak da en hızlı yayılan frekanstır.
Ha.
E, çok hızlı yayılır ve bir anda insanlara etkisini alabilirsin. O yüzden genelde ben reklamcılık okudum. E, insanları en çok korkutarak etkilersin aslında. Bu bir pazarlama. Bu bir aslında spiritüel pazarlama. E, ama şu var, e, şimdi sen neye hizmet edersen karşında da onu alıyorsun.
Ha.
Ben artık buna hizmet etmek istemiyorum. O yüzden.
Sen ne istiyorsan ona hizmet edelim. Aşk, para.
Aşka, keyfe, neşeye, paraya, sağlığa.
Oh be ne güzel.
Oh!
Lale devri ayol. Kolyem için de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, şifa olsun.
Bu kolyeyle ilgili seni her gün rahatsız edeceğim.
Tamam.
Bugün yirmi bir kere bunu söyledim, bunu söyledim, bunu söyledim.
Tamam.
Peki. Programın sonuna geldik. Instagram adresini tekrar söyle.
Astrolog Elvan.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki programa katıldın. Efendim Bircan'ın Gözünden bugün sonuna geldik ve program bittikten sonra lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.